Merhaba, ben Akademi High Five'dan Özlem. Kanalımıza hoş geldiniz. Amazon büyüyor, fırsatlar artıyor. 2025 dropshipping için en iyi zamanlardan biri olabilir. Peki neden? Gelin açıklayayım. Amazon her gün milyonlarca ziyaret alıyor ve onlarca pazar yerinde satış imkanı sunuyor. Enflasyon sürekli yükseliyor ve bir ek gelir fırsatı arıyorsunuz, değil mi? Döviz bazlı bir gelir modeli oluşturarak finansal özgürlüğünüzü kazanmak kulağa nasıl geliyor? Harika dediğinizi duyar gibiyim. İşte 2025'te Amazon Dropshipping'in neden büyük fırsat sunduğuna dair detaylar. Merhaba, ben Akademi High Five'dan Özlem. Kanalımıza hoş geldiniz. Amazon büyüyor, fırsatlar artıyor. 2025 Dropshipping için en iyi zamanlardan biri olabilir. Peki neden? Gelin açıklayayım. Amazon her gün milyonlarca ziyaret alıyor ve onlarca pazar yerinde satış imkanı sunuyor. Enflasyon sürekli yükseliyor ve bir ek gelir fırsat arıyorsunuz, değil mi? Döviz bazlı bir gelir modeli oluşturarak finansal özgürlüğünüzü kazanma fikri kulağa nasıl geliyor? Harika dediğinizi duyar gibiyim. İşte 2025'te Amazon Dropshipping'in neden büyük bir fırsat sunduğuna dair detaylar. Amazon her gün milyonlarca kullanıcı tarafından ziyaret ediliyor. İnsanlar ihtiyaçlarını oturdukları yerden bir tıkla almayı tercih ediyor. Şirket kurmanıza gerek kalmadan Kanada, Meksika, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan gibi pazar yerlerinde satış yapabilirsiniz. Amazon size dropshipping ile stoksuz eticaret yapma imkanı sunuyor. Böylece düşük sermaye ile kendi işinizi kurabilir, lokasyondan bağımsız ek gelir elde edebilirsiniz. Yani dilediğiniz yerden, dilediğiniz zaman yürütebileceğiniz bir iş kurmuş oluyorsunuz. Ayrıca depolama masrafı, lojistik derdi de yok. Amazon'da satış yaptığınızda gelirinizi dolar üzerinden kazanırsınız. Bu da sürekli artan enflasyona karşı güçlü bir avantaj sağlar. Güvenilir bir hesap açın ve Amazon'un politikalarına uyum sağlayın. Talep gören ve satış yaptığınız pazar yerlerinin alışveriş alışkanlıklarına göre ürünleri seçin, listeleyin. Amazon'un kurallarını bilerek hareket edin. Hesap sağlığınızı koruyun. Siz de Amazon Dropshipping yaparak dövizle gelir elde etmek ve finansal özgürlüğünüzü kazanmak istiyorsanız şimdi tam zamanı. Amazon Dropshipping hakkında kapsamlı içeriklerimizi kanalımızda bulabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve içeriklerimizden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.